Tabii bugün 25 Şubat Türkmen Basın Günü. Her şeyden evvel Türkmenleri, Türkmen toplumunu kutluyoruz. Bu önemli günde, Türkmen basını günde ayrıca da bizim değerli basıncımıza, medyalarımıza üstün başarılar diliyoruz. Gerçekten biz bugün de bizim için önemlidir. İlk Türkmen gazetesinin, bir gazetesinin çıkmasıdır. 110 yıl bundan evvel Havadis gazetesi Kerkük'te çıkmıştır. O dönem için çok önemli bir adımdır. O günden bugüne kadar bizim Türkmen medyacıları, Türkmen basını, Türkmen siyasi harekatında çok önemli bir rolü vardır. O yüzden biz bugün de işte Başbakanlıkta Irak Kürdistan bölgesinde oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanlığı ofisinde burada olan değerli bir medyacılarımızı, işte yazarlarımızı, basında çalışan bir ekibimizi burada ödüllendirdik. Bu da önemlidir. O yüzden bu daha fazla manevidir. Bu nedenle de biz bugünkü önemli günde de mesajımız budur bütün taraflara. Bütün taraflar Irak'ta olsun veya burada olsun, Türkmen basınında, Türkmen medyasına, Türkmen basına önem verilmesinde şarttır. Çünkü Türkmenler Irak'ın ve Irak Kürdistan bölgesinde olan önemli bir faktördür, önemli bir toplumdular. Biz bugün burada varlığımızı sürdürmekteyiz. Biz bugün hem parlamentoda hem hükümette varlığımızı sürdürürük. Ayrıca da amacımız burada olan diğer etnik gruplarla kardeşliktir. Bugün bize sağ olsun Irak Kürdistan hükümeti tarafından sağlanmış veya istihdas olmuş bu oluşumların sorumlu bölge bakanı da önemli bir gelişmedir. Bunun yanında daha fazla kültürel, daha fazla medya alanında önemlidir. Ayrıca bizim için en önemli olan da olması gereken de bir Türkmen televizyonu olması, bağımsız bir Türkmen televizyonu olması bu şarttır. Biz buradan bütün taraflardan seslenip bu hususta bize büyük bir destek sağlamaları gerekir. Ben tekrar 25 Şubat basın günü münasebetiyle başta bütün basıncılara, özellikle de Türkmen basınına, Türkmen medyasına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bugün Türkmen basın günüdür. 110. yılın basın günüdür.
Bu münasebetle bütün Türkmenleri, bütün yazarları, bütün şairleri, bütün milletlerin, yok sadece Türkmen, bütün milletlerinde özellikle Türkmen milletini tebrik ederim canı gönülden. Başarılar dilerim bütün yazarlara, bütün şairlere, bütün ediplere. Nece nece yıllar dileriz. Her zaman inşallah öce gederiz. Her zaman inşallah basınımız geniş bir şekilde basılır, pazarlarda yayınlanır. Eğer derse %100 basın dediğimiz gibi değil. Dediğimiz gibi değil nedir? Neden öteli? Çok durumlar var. Şimdiden uymaz. Bu durumlar şimdi zamanından uymaz. Dolayısıyla yani hiçbir zaman basın o mecalı almayıp o sahasında dolu dolu istediğini yayınlasın gazetesinde, yoksa bakasan bizim gazetamız bir grup çıkar, bir gazete çıkardır. Kuvveten çok 3 ay, 4 ay sonra kalmaz. Bu basına destek yoktu, destek. Yani büyük taraflardan destek yoktu bu basına. Daha nedeni bilmirəm nedendir. Yani neden destek olmalar, neden belə basınımız o şekilde deyil.
Havadis Gazetesi'nin çıkış yıl dönümünde bugün oluşumlardan sorumlu Bakanımız Sayın Aydın Bey tarafından ödüllendirildik. Bu manevi ödüllendirme Türkmen basın alanında geçmişte ve şimdi çalışan arkadaşların takdir gördüğü anlamına gelir. Bu girişimlerden dolayı Sayın Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Bu alanda çalışan ve önce de çalışmış olan arkadaşlarımızın bu günü kutlar, başarıların devamını dilerim.